Arnavutköy futbolcularının yapacağı vuruşla başlayacak maç. Raşit Yorgancılar tamam işaretini almak üzere, tamam işaretini aldı. İlk düdük mücadeleye Arkent Arnavutköy Belediyesi Futbol Kulübü başladı. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Sol tarafa açıldı. İlk dakika atağa çıkıyor sol taraftan Mardin. Nafican yardımcı yaptı ortayı ceza sahasına. Uzaklaştırdı savunma, dönen top. Gelişine dışarıya. Savunması dikkatli Mardin 1969'un kaleci Emir. Nafican tuttu oyun alanı içerisinde. Nafican bu kez koşuyu gösterdi. Yalçın'ın pası, Nafican yaptı ortayı ceza sahasına. Savunma. Yalçın uzun gönderdi. Top hızlı. Şimdi ilk müdahale. Oyun alanı içerisinde tuttu. Dönen top. Gol şansı, şut. Yandan dışarıya. Son bir müdahale. Korner. Mustafa bir kez daha doldurdu. Offside bayrağı havada. Yalçın için bayrak kalktı. Mustafa'nın müdahalesi yeterli olmadı. Atalay hızını artırdı. Ceza alanına yöneldi. Atalay vurdu. Direğin yanından dışarıya gönderdi. Mardin savunmasının üstüne üstüne gitti. Ceza alanında vuruşunu yaptı. Topu direğin yanından dışarı gönderdi. Melih'i düşündü. Savunma o noktada Melih faul bekliyordu. Durdurdu Raşit Yorgancılar. Evet, sarı kart. Ahmet de çizgiye kadar geldi. Yalçın, Nafican, şimdi Ahmet. Ceza sahasında kaleci çıktı Sertaç. İkinci pozisyon yine Sertaç aldı. Bir kez daha ev sahibinde. Yerde kaldı Bünyamin, faul. Serbest vuruş. Tansiyonda biraz arttı Raşit Yorgancılar. Elini cebine götürdü. Bir sarı kart Yalçın Kılınç'a. Arnavutköy Belediyespor'daysa Talha Bulut kart gören isim. Yalçın vurdu kafayı. Dönen top Mardin 1969 takımında şimdi Mücahit Can Akçay sağ tarafa. Sağ taraftan etkili geliyor. Hücumda çoğalamadılar top. Kaleci Sertaç'ta kaldı. Onur kullandı taç atışını. Atalay, Onur. Şık bir pas. Atalay dışarıya.
2, 5, 7 oyuncusu var Mardin 1969'un. Bünyamin paslaşarak kullandı. Mustafa bıraktı Bünyamin. Yeniden Mustafa yaptı ortayı, arka tarafa açıldı. Bir kafa ceza sahasında, bir şut boşta kaldı. Karambol dışarıya gitti ama Raşit Yorgancılar durdurdu ve sağlık görevlilerini oyuna davet ediyor. O anlar Mücahit Can Akçay roveşetaya kalktı. Ceza sahası bir anda karıştı. Ardından Talha Bulut yerde kaldı ve serbest vuruş kararı çıktı bu pozisyonun ardından. Şimdi yeniden Özgür. Barış. Mustafa kaleye baktı. Uzaktan dışarıya. Mustafa Şengül. Nafican ceza sahasına doğru gönderdi. Arka tarafa açıldı. Yalçın o noktada defanstan gitti. Şimdi Yalçın indirdi. İndirdiği yerde hiçbir arkadaşı yoktu. Dönen top. Mustafa Yıldız'a ceza sahasına şut dışarıya. Gole çok yaklaştı Mardin. Bünyamin ceza sahasına doğru gönderdi. Topu karşıladı Arnavutköy Belediyespor savunması. Top bir kez daha Bünyamin'de. Bir orta arka tarafta. Barış vurdu dışarıya. Mustafa. İkinci müdahale, üçüncü müdahale. Şimdi atağa kalktı. Mardin, Miraç gidiyor ceza sahasında karşı karşıya ve gol! Mert Miraç Altıntaş atıyor golü Mardin 1969. 1-0 önde Mardin 1969. Nefis bir organizasyon. Savunmadan üst üste müdahaleler bir anda gol pozisyonuna döndü. Miraç aldı önüne, gitti, sol ayağıyla topu filelerle buluşturdu. Dakika 72, gol Mert Miraç Altıntaş. Sonradan oyuna girdi, skoru değiştirdi Mert Miraç Altıntaş. İşte görüntüde Mert Miraç Altıntaş. Açtı ellerini semaya, yaptı duasını golün ardından. Miraç önüne aldı. Ömer Faruk hızına yetişemedi. Ceza sahasında sol ayak, kusursuz bir son vuruş. Mert Miraç Altıntaş'tan. Tekrar tekrar ekranlarda bu gol. Yönetmenimiz bu golü sizler için ekranda tutuyor. İşte Mert Miraç Altıntaş. Skor 1-0, oyun yeniden başladı. Osman Yıldırım, Ahmet önüne almaya çalışıyor. Ahmet dışarıda, taç. Arnavutköy Belediyespor'un.
Sarı kart çıktı Arnavutköy Belediyespor'dan Taha Dönmez'e. Nafican görüntüde. Bünyamin pas hatası. Bünyamin sağında Mücahit Can Akçay. Mücahit Can Akçay kaleci. İkinci gol şansı. Bir kez daha savunma. İkinci gole çok yaklaştı Mardin. Şimdi bir geçiş hücumu Arnavutköy Belediyespor için. Bora destek bekledi arkadaşlarından. İrfan Akgün yerden Mustafa uzaklaştırdı. Yalçın. Pasta ata. Top Arnavutköy Belediyespor'da. Etkili geliyor konuk takım, ceza sahasında Onur. Onur vurdu, dışarı gönderdi. Onur'la beraberlik golüne çok yaklaştı Arnavutköy Belediyespor. Ardından bir sakatlık yaşadı Onur Başyiğit. Yerden pası Osman. Bir kez daha Osman Yıldırım sağ tarafa. Ahmet aldı önüne. Ahmet hızlı ceza sahasında yaptı ortayı. Son bir müdahale ardından Ömer Faruk. Talha pasını gönderdi. Taha Dönmez. Bir kez daha Talha Bulut. Önüne istedi Atalay. Bayrak havada. Atalay topla buluştuğu ilk anda bayrak kalktı. Havada asılı kaldı. Ardından yerde kaldı Osman Yıldırım. Atalay. Bora, ondan önce Yalçın, ardından Emir. Kontrolü gerçekleştirdi Emir. Taç atışı kullanacak Mardin 1969 kullanıldı. Osman sakladı topu. Osman şimdi çevirdi ceza sahasına. Elle müdahale dedi Raşit Yorgancılar. İrfan yaptı ön direğe müdahale. Pozisyon devam ediyor ama faul var. Gözler maçın hakemi Raşit Yorgancılar'da. Siraç. Talha. Erol kapatmaya çalışıyor. Talha sol tarafa Erol. Barış gönderdi dışarıya. Taç kullanacak Mardin 1969. 90 artı 6 ve son düdük Raşit Yorgancılar'dan. Nesine 2. Lig Kırmızı Grup 8. hafta maçı. Mardin 1969 evinde Arkent Arnavutköy Belediyesi Futbol Spor Kulübü'nü 72. dakikada Mert Miraç Altıntaş'ın kaydettiği golle 1-0 mağlup ediyor değerli futbol severler.